Yapay zeka ile araba alıyorum serisinin onuncu bölümündeyiz arkadaşlar. Artık bu aşamada e, ihtiyaçlarımı belirtmeye başlamışım yavaş yavaş. Ben şehirler arası gezilerde kamp yapmaya gidiyorum ve bazen arabada iki kişi uyumak zorunda kalıyoruz. Hani koy koy olan gezilerde. E, bagajı da geniş olmalı. Sence bana uygun mu demişim Taigo açısından. Bakalım ne demiş. Şehirler arası geziler ve araçta konaklama, car camping yani alışkanlığının göz önünde alındığında Taigo sizin için bazı noktalarda harika, bazı noktalarda ise kısıtlı bir tercih olabilir. Evet, bakalım neler demiş. Ee, tavan yap arkaya doğru alçalan bir tavan yapısına sahip olduğunu belirtiyor. Ee, aracın arka camı ve tavanı eğimli diyor. Koltukları yatırıp içine uzandığınızda baş bölgenizdeki ferahlık standart bir S U V'a göre, örneğin Tiguan ve T-Roc'a göre daha az olacaktır diyor. Arka koltukları yatırdığınızda tamamen dümdüz bir elde zemin elde etmek zordur diyor. Hafif bir basamak olabilir diyor. Ee, boy da bir nokta seksenin üzerinde ise küçük bir S U V olur diyor bu. Bagaj hacmi dört yüz kırk litrelik bir bagajı var. Bu sınıfına göre iyi bir rakam diyor. Hatta Golf'ten yani üç yüz seksen litre daha büyük diyor. Bagaj zemini değişkendir diyor. Ee, bunu düzenleyebilirsiniz diyor. Şehirler arası yolculuk konforu bir nokta sıfır T S I motoru yakıt ekonomisi sağlar. Bu da sık gezen biri için bütçe dostu diyor. Yerden yükseklik hafif arazi yollarına ve kamp alanlarına gitmek için standart bir otomobilden daha iyidir. Ancak tam bir arazi aracı olmadığını unutmamak gerekir diyor. Peki sizin için daha iyi bir alternatif olabilir mi diyor. Volkswagen Caddy'yi öneriyor. Ee, Skoda Superb'i öneriyor. Volkswagen Tiguan'ı öneriyor. Tiguan Taigo'dan bir üst segmenttir diyor. Tavanı daha yüksek ve iç hacmi çok daha geniştir diyor. Özetle Taigo çok şık, modern ve ekonomik bir araçtır. Kamp alanına giderken sizi çok havalı gösterir ve eşyalarınızı taşır. Ancak içinde uyuma konusunda sizin için vazgeçilmez bir rutinse Taigo'nun eğimli tavanı ve kompakt boyutları bir süre sonra sizi daraltabilir diyor arkadaşlar. Bakalım Taigo'dan vaz mı geçeceğiz? Taigo'yu mu alacağız? Yoksa başka bir araç mı bakacağız? Yapay zeka ile araç, e, araba alıyorum serisinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.